Tabii H D P ile ilgili olarak Deva Partisi'nin bugüne kadarki tutumu çok açık ve nettir. Türkiye'de öncülü kapatılmış yedi sekiz partinin siyasi mirasçısının bugün hala bir kapatma tehdidi altında demokratik meşru zeminde ve T B B M, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunma iradesini çok önemli buluyoruz. Bakınız Sayın Toper'e hatırlatmak isterim. Galiba iki bin dokuz yılıydı. B D P, tam açılımını unuttum. Alfabenin bütün harflerini kullanmak zorunda kaldı bu arkadaşlar. B D P kapatıldığında B D P grubu M H P'de meclisteydi. Sine-i millete dönme tartışması açtı. O dönem M H P dahil bütün siyaset lütfen meclisten topluca istifa etmeyin dedi. Bu iş o kadar matah bir şeydi de B D P iki bin dokuzda kapatıldığında M H P dahil bütün siyaset niçin onları meclis zemininde tutma davetinde bulundu da onlar ardından galiba D T P'yi kurdu. Sıralamayı doğru hatırlıyorsam, yanılıyorsam e, doğru bilen izleyicilerimiz bizi bağışlasınlar.
M H P ile ilgili verdiğiniz bilgi tamamen yine iftira.
Biz demokratik meşru, demokratik meşru siyaset zeminine sonuna kadar sahip çıkıyoruz.
İftiralarınıza devam ediyorsunuz buyurun.
Devletin bütün imkanları açıktır.
Mehmet Emin Bey, size bir şey soracağım bu söylediğiniz noktada. Özür dilerim. Siz DEVA olarak zaten e, bu konuda çok netsiniz. Keza Gelecek Partisi Serkan Bey'e de sormak istiyorum tabii aynı soruyu. Ancak Millet İttifakı'nın içinde e, Kürt meselesine müesses nizam gibi bakan bir takım ulusalcı, kendi milliyetçi olarak tanımlayanlar da var. Şimdi bu, bu meseleyi nasıl aşacaksınız? Yani sizin ortaya koyduğunuz çizgi Millet İttifakı'nın çizgisi olamayacak gibi görünüyor.
Efendim bizim için bu iktidar döneminin vaadi bu ortak politikalar mutabakat metnidir.
Ya da olabilecek mi?
Ben bugün bir partinin temsilcisi olarak bu kitapçık dışında herhangi bir konuda fikir serdetmem bu kitapçığın ve bu ittifakın ruhuna aykırı olur. Ama bizim geçmişte hangi konuda ne dediğimiz çok net olarak ortadadır, kayıtlardadır. Her bir sözümüzün, her bir yazılı metnimizin arkasındayız ve bugünden ileriye doğru da bu mutabakat metninin gereği olan hukuk, adalet, özgürlük talebi hayata geçirildiğinde bundan bu memleketin bütün kesimleri olduğu gibi Kürt vatandaşları da sonuna kadar faydalanacaktır. Bu konuda vatandaşlarımızın ve Kürt meselesini yakından bir e, ilgiyle takip eden, kaygıyla takip eden seçmenlerin de hiçbir endişesi olmasın. Türkiye'de herkes için adalet, herkes için hukuk, herkes için özgürlük vaat etmenin en tabii sonuçlarından biri bütün gerilim alanlarının rahatlamasıdır. Sadece yaşam tarzına dair müdahale alanlarının değil, sadece Alevilik ve Cemevi meselesinin değil, sadece gayrimüslimlerin değil, sadece Kürt meselesinin değil, bütün alanların rahatlamasıdır.
Peki.
Türkiye'de herkesi eşit ve onurlu bir vatandaş yapma konusunda maalesef eşitleyemedik ama herkesi Araçsallaştırılmış bir yargının baskısı altında eşitledik son beş yıl içerisinde. Şimdi H D P ile ne olacak?
Serap Hanım,
Ona da cevap vereyim
M H P ile ilgili
Ha, ama
izninizle.
söylemle ilgili,
Sayın
artık bunu biraz
evet,
Toper de merak
hızlıca
çok
ediyor, İzleyicilerimiz de merak ediyor.
verelim çünkü oradan Nasuhi Bey'e geçeceğim.
Ama buna, buna söyleyeyim bitireyim.
Yani bu görüşmeden bir işbirliği yorumu yapılıyor.
Sayın Belet, bunu söyleyeyim bitireyim.
Özetle bunu sordum ben size. Yani bir ziyaret üzerinden bu bir işbirliğine vararsa çerçevesi ne olur?
Bakınız, H D P'nin bugün,
Sorulan bu.
bakınız Millet İttifakı kurumsal olarak H D P içerisinde, H D P ile diyalog içerisinde değil. Hı hı. Bugün ortaya çıkarttığı aday ziyaret edeceğini ilan etti. Bizce bütün partileri ziyaret gibi H D P'yi de ziyaret doğru bir adımdır. Kapsayıcılık, kuşatıcılık açısından önemlidir. Ancak biz gerek ikili görüşmelerde gerek kamuya yönelik beyanlarda H D P'nin masaya oturma talebinin olmadığını biliyoruz. H D P'nin tek bir bakanlık istemediğini biliyoruz. Hı hı. Ve H D P'nin sekiz ay önce bir tutum belgesi yayınlayarak siyasi pozisyonunu ortaya koyduğunu belirtiyoruz. Bakınız, belge uzun ama ben sadece önümdeki metinden başlıkları okuyorum. Güçlü demokrasi, tarafsız, bağımsız yargı, kayyum rejimine son vermek, Kürt sorununa demokratik çözüm, barışçı dış politika, kadına özgürlük, eşitlik, ekonomide adalet, kamu yönetiminde liyakat, doğaya saygı, gençler için özgür yaşam, demokratik anayasa. Bu on bir maddeye Cumhur İttifakı'nın hangi paydaşı karşı çıkabilir?
Şimdi onu o zaman diğer konuklarıma sorayım.
O arkadaşlarımızın,
Ee, buradan çünkü birazcık da hakkaniyetli gidelim Mehmet Emin Bey.
tamam, son cümlem, son cümlem, siyaset, siyaset müzakere ve mutabakat sanatıdır. Eğer bugün H D P yeni dönemden taleplerini bu on bir maddeyle sınırlamış ise bunun dışında bir niyet okuyuculuğu benim işim değildir.
Peki.
Kimsenin de işi olmamalıdır ama bunu yapan arkadaşlar var. Ben de bir şey diyemiyorum.
Nasuhi Bey, siz yani kim bu on bir maddeye tutu?
Serap Hanım çok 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 özür dilerim.
Size...
Orada iki bin dokuzda B D P'nin kapanmasına M H P'nin karşı geldi. Yok M H P'liler istifa etmeyin diye onlarla görüştüğü bilgisi tamamen yanlıştır kibar ifadeyle. Ve e, Emin Ekmen Bey'i de ispatlayamayacağı olmamış olayları bu şekilde T V ekranlarında söylemesi sorumlu bir siyasetçi anlayışına sığmıyor.
Belet Hanım, Serap Hanım, çok özür diliyorum sevgili meslektaşım. yirmi üç Nisan günü birinci mecliste Sayın Devlet Bahçeli çok saygın bir şekilde Halis, Hasip gel buraya, bir saniye rica ediyorum.
Kendi, kendi savrulmuşluklarınızı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yapmadığı şeyleri perde yapmaya kalkmayın. Yapmayın. Bu şık bir tavır değil.
Rica ediyorum, burada Google Hazretleri diye bir şey orada duruyor.
Ya soru, soru size H D P ittifakınızın neresindeydi diye iki bin dokuza kadar geldiniz.
yirmi üç Nisan günü Sayın Devlet Bahçeli çok saygıdeğer bir şekilde Hasip gel buraya otur, bu meclisin renklerini tamamlayalım dedi o gün.
Evet evet doğrudur.
Dün dündür, bugün bugün değil.
Bu iki bin dokuz tavrınızla ne alakası var?
Ve beş yıl boyunca ben tek bir gün bir M H P'li ile bir B D P'li arasında söz dalaşması bile görmedim.
iki bin dokuzda olmayan bir kavramdan. Devlet Bahçeli Bey'in şu cümlesi, şu cümlesini tekrar hatırlatalım.
Peki.
Kendi tanıklığımdan bahsediyorum.
Türk demokrasisi H D P'ye gerekli tahammülü göstermiştir.
Sayın Toper, balık hafızalı değiliz.
Bu cümlenin içinde her şey gizli.
Arşiv orada duruyor. Sana ya da bana, size ya da bana inanmayan arkadaşlar girip Google'a baksınlar.
Her şey gizli Mehmet Bey. Her şey gizli.
Peki.